Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Dream League Soccer 2023'te nasıl hızlı para ve elmas kasılır onu göstereceğim. İsterseniz hemen videoya geçelim. İlk başta nasıl hızlı para kasılır onu göstereceğim. İlk önce kariyere giriyoruz, kariyer kısmına ve burada ikinci şimdiki küme, sonraki fikstür yazıyor. Buraya girdiğimizde, buraya tıkladığımızda burada adımızın, eğer adımız sol taraftaysa evimizde, sağ taraftaysa deplasmanda oynuyoruz. Ben mesela deplasmandayım, sağ taraftayım. Onun için bu maçı oynamayacağım. Evimizdeki maçları oynayarak burada hızlı para kasabilirsiniz. Evimizdeki maçları gollü kazanarak, daha fazla gol atarak onu da attığınız gol kadar da para veriyor. Maç sonunda çıkan bonuslara da para veriyor. Onları da evinizde oynadığınız maçları böylece hızlı para kasabilirsiniz. Burada mücadeleler kısmı var. Mücadeleler kısmında da buradaki görevlere bakın. İki kariyer maçı tamamla diyor. Dream League Soccer oyna diyor. Neymar Junior ile bir maç kazan diyor. Buradaki görevleri de tamamlayabilirsiniz. Buradaki görevleri tamamladığınızda size hızlı bir para verir ve tüm hedefleri tamamladığınızda da 8 tane elmas verir. Ve bununla birlikte stat kulübünü, stadımızı yükseltirsek, benim stadım mesela 53 bin kişilik, bu stadı 70 bin, 80 bin kişi yaparsak daha fazla maç bonusu verir. Stadınızı yükseltirseniz maç bonusunuz da fazla olur. Onun için stadınızı yükseltmek de güzel bir yöntem. Ve bununla birlikte elmas kasma yöntemi de göstereceğim. Nasıl hızlı elmas kasılır? Elmas kasmak için kariyer maçı oynamıyorsunuz. Elması online maçta oynayacağız. Online maç oynayarak elmas kasabilirsiniz. Online maça giriyorsunuz. Online maçta bakın burada yazıyor. Şampiyonlar 27 elmas, yükselmeye 22 elmas ve yola devam etmeye 6 elmas veriyor. Ve bunları yaparsak, eğer siz şampiyon olursanız size 27 elmas veriyor. Yükselirseniz 22 elmas, yola devam ederseniz 10 puan alırsanız 6 elmas veriyor. Bu da hızlı bir elmas kasma yöntemidir arkadaşlar. Ve bununla birlikte daha hızlı elmaslar kasabilirsiniz ya da şuradaki görevleri tamamlayarak buradaki elmasları da alabilirsiniz. Bu görevleri tamamladığımızda hızlı elmas kasabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsan aşağıdaki bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.